Eli başla.
Şu ayağını da indir, ver ver. Sen de senin ayağını.
Benimle niye böyle nazik konuşuyorsun lan köpek?
Biz üç gün kendimize gelemedik.
Oğlum sen benimle niye böyle nazik konuşuyorsun?
O bizim sınıf arkadaşımız. Evet.
Ben sizin okul arkadaşımsın.
Yani.
Tamam işte.
O çeneni bir keser misin artık? Gerçekten yeter ha.
Bisekine ya.
Kanka ortalasana.
Fenerli hile açmış. Fenerli hile açmış. Bak şuraya bastı şimdi.
Şey belli olmaz ama
Birinci round.
Doping yapmış.
Dokunma dokunma geri zekalı.
Ah be, sushi birliği çok güzel.
Daha 40 yıl eklemek.
Birbirlerini tarttılar, iyi olduklarını anladılar, şimdi yavaşladılar. Mavili daha iyi. Mavili daha iyi.
Mavi çok iyi. Mavili süper.
Mavili bayağı iyi oynuyor.
Evet kanka.
Ben kıvırcık uzun boylu, saçı böyle olan herkese burada demiyorum. Fenerbahçe balonu patladı galiba.
15.
Ay, bayağı güzel bitirdi bu arada. Hiçbir şey yok. Sarılmaya çalıştı, gördün mü hocam? Şimdi o adam bir daha sarılmak istemeyecek o çocuğa. Rezil olacağı için.
Kim?
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
Gerizekalı.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
Güzel, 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 güzel. Kanka dedim ya kütleye bağlı bir şey değil bu dövüş. Zekası ve iletişimine bağlı. Maviliye şelale oldu.
Diyor ki mavi.
Yusuf sen de olmadın mı maviliye şelale?
Evet.
Aa, onu yetiştirseydi var ya.
İyi puan aldı ama ya.
Valla Kaan Topçu kızlardan da normalde.
Köfte çık kadrajdan ya.
<laughs>
Köfte kadrajda boyu yetmedi kanka.
Fenerbahçeli adam balon patladı.
Bunu Fener'den kovarlar.
Patlama lan.
Bu Fener'den akşama kovuluyor. <laughs>
Oo. Uy.
Kanka diyor bana sarılma dostum diyor.
Bunu ne yediriyorlar evde?
İçimden sarıl.
<laughs> Bize de aynısından.
<laughs>
Kanka aralarda kes tekrar başla. Durdursana aşağıda.
Aynen öyle. Yani şimdi bunlar sokakta gezler, boksörler çift dalış çalışmıyor ama Semih Baş çift dalış çalışıyor.
Semih de bir şey boksör.
Semih de çift çalışıyor.
Aferin. Senin de maçlarına gelelim inşallah.
Oğlum mavi mavi kırmızı yedim ama.
Benim maçlarıma sizin gibi çingeneleri almazlar ama.
Ya.
Niye sen soğuk mu şey yapıyorsun? Dövüştürüyorsun sen kendini.
Ha?
O darbe alsın sandım, dirseğim acıdı.
<laughs> Var ya çok komiksin ha. Bir daha şaka yaparken söyle, biz hazırlanalım, altımıza bebek bezi takar.
Komik zaten geri zekalı.
Kapat diyor, kapat.
Kapat diyor. Kanka.